Şimdi çok acı bir tesadüftür. E, Pazar günü saat dörtte gene C N N'de e, rutin yayındaydık. Neydi konumuz? İşte e, Yunanistan Türkiye ilişkileri, aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşı. Bir anda yayında yakalandık o terör saldırısına. İşte orada yaptığımız akabindeki değerlendirme de ben şunu ifade etmiştim. Bu terör hadisesi elbette saatler içerisinde gün yüzüne çıkacaktır. Eylemin kimler tarafından ve nasıl yapıldığı yönünde. Ve burada devletimiz gereken refleksi gösterecektir. Eğer yani P K K terör örgütü kaynaklı, ki o saatlerde belli değildi, bir saldırı olduğu yönünde delillere ulaşılırsa bu yürütülecek soruşturma neticesinde ta e, Suriye'nin kuzeyinde özellikle de işte Tel Abyad, Resulayn, keza Aynel Arap buralarda bir nokta lokal operasyon görebiliriz demiştim. Daha sonraki gelişmeler e, bu öngörüyü teyit etti. İşte P K K Y P G terör saldırısı olduğu ortaya çıktı ve teröristin ilk verdiği ifadede bu planın ve talimatın Aynel Arap'ta verildiği, işte kendisinin de Afrin üzerinden ülkeye giriş yaptığı yönünde bir tablo ortaya çıktı. İşte biz de dedik ki e, normalde bu bir istihbarat savaşı ve istihbarat faaliyeti yürütülen o terör saldırısı. Ve burada hani programın başında da tartıştık. Birbirinden bağımsız ilişkiler var. Neden? Çünkü e, yakalandığı takdirde geriye dönük zincir ortaya çıkmasın diye. Fakat devlet bu süreci öylesine başarılı götürdü ki gerek Milli İstihbarat Teşkilatı gerek güvenlik güçlerimiz ağ ortaya çıktı. Yani Amerika'nın e, korktuğu başına geldi, öyle söyleyelim. Şimdi iki tane gerçeği biz çok net gördük bu terör saldırısında. Terörist ne diyor? Y P G talimatıyla ben buraya geldim diyor. Biz neyi biliyorduk? Bir, işte C H P'yi az önce tartıştık. Y P G bize mi saldıracak söylemini biliyorduk. İşte bu eylem bunun olabileceğini gösterdi. O tez çürüdü. Amerika'nın tezi neydi? Y P G, S D G terör örgütü değil, böyle takılıp kalmayın. Bunlar benim DAEŞ'le mücadelede kendime yol arkadaşı seçtiğim silahlı yapılanmalar diyordu. İşte bu itiraf Amerika'nın bu tezini de çökertti. İşte bunun paniğiyle Amerika e, buradaki o geriye dönük bağların ve ilişki ağlarının ortaya çıkmasında dolayı büyük bir panik içerisinde. E şimdi bu bir soruşturmanın şu an hangi safhada olduğunu bilmiyoruz. Zaten aslında Amerika Irak tarafında havlu atmış durumda. Yani buradaki daha geçtiğimiz gün, yani dün herhalde Gara'da yapılan operasyon, nokta operasyonlar, beş yüz üstünde mağaranın bu bölgede etkisiz hale getirilmesi artık burada zaten bu işin bittiği anlamında ki Amerika aslında e, yani her ne kadar biz yeni okusak da aylar öncesinden bu e, süreçte teslim oldu Irak'ta. Hatırlarsan e, yılanın başı kara yılana ve ekibine başına ödül koyan Amerika oldu.
E, sahadaki o oluşmuşluğu başka bir noktaya getirmek, şirin görünmek için. E şimdi bu coğrafyada tutunma şansı kalmadı. O zaman istikamet Suriye. Suriye'de de amaç ne? Legalleştirilmiş bir takım yapılarla Suriye'nin kuzeyinde bir e, kanton devlet, yani terör devletini e, hayata geçirmek. Amerika hani olası bir siyasi değişiklikle Türkiye'de eğer arzu ettiği ortamı bulursa zaten kaldığı yerden burada da bu e, gelişmeyi sağlayabilirse Irak'ta tekrar eskiye dönen bir süreci rahatlıkla konumlandırırım. Burada yani Türkiye aslında bu büyük harekata çoktan hazır ve her türlü hazırlığını kendi içinde bitirmiş durumda. Ancak devlet burada hani çok aktör olduğu için bazı dengeleri koruyarak bu süreci götürmenin arayışında. Kimler var burada? İşte Fırat'ın doğusu Rusya, batısı Amerika, Fransa, Almanya, keza İran.
Evet.
Yani o kadar çok burada bir e, kozmopolit yapı oluştu ki işte bu süreç içerisinde Rusya şu an en yani sahada uzlaşabildiğimiz bir ülke ve Rusya'nın da talebi şu, Putin'in rejimle görüşerek bir takım şeyleri yapmak daha akılcı olur gibi bir yaklaşım içerisinde.
Diplomatik temaslarla bitirelim.
Kesinlikle, yani karşılıklı rızayla yürütülen bir süreç olsun. Biz buna da hayır demedik. Dedik ki tamam ama zaten e, alt tarafta bazı görüşmeler yapılıyor ve bunun üzerinden biz e, süreci yürüt, yürütebiliriz. Böyle bir irade ortaya koyduk. Fakat şu son yaşanan gelişme bize o terör saldırısının adresini işte Aynel Arap, Münbiç gibi denklemlere getirdi. Hatta Azez'de ele geçen e, bu olayla bağlantılı bir teröristi konuşuyoruz. Benim gördüğüm husus şuydu, öngördüğüm husus. Bu yapılacak soruşturmada, bu yapılacak e, tahlilde özellikle Suriye'nin kuzeyinde bir takım nokta, bakın genel değil, nokta harekat ve operasyonlar görebiliriz diye bir başlık açmıştım o günkü değerlendirmede. Zannediyorum Amerika bunun kokusunu almış olacak ki Türkiye bir harekat yapacak diye başlık açmış. E, bu e, saldırıyla ilgili yapılan o istihbari çalışmada hani benim öngörüm şuydu. Bu işin ucunun ta buralara dayanacağı ki teröristin vermiş olduğu ifadede bunu zaten örtüştürüyor. Bu nedenle e, devlet olarak kararlı bir süreç yürüten devlet olarak ta buralara uzanan bir operasyona ev sahipliği yaparız demiştik saatler öncesinde. Bana göre tahmin ettiğimiz süreçte de iş ilerliyor. Yani burada Türkiye, e, devletimiz biliyor buradaki istihbari faaliyetlerin ne olduğu. Yani burada bir bir hücresel yapılanma veya Münbiç'te bir tespit edilmiş hücresel doku var ise bunlara bu yaptıklarının bedelini ödetecek şekilde bir harekat yapacaktır.
Siz harekat olursa nereye tahmin ediyorsunuz?
Ben ağırlıklı Münbiç'i e, hep hedefliyorum. Çünkü dikkat edin, son saldırıların hatta birçok terörist faaliyetlerin odak noktası hep Münbiç oldu. Biz de çok dillendirdik. Ki teröristin ifadesi de gene bu yönde. E, çünkü bu coğrafya, yani Aynel Arap da gene bizim hedeflendiğimiz bir nokta ama ben bir böyle nokta e, harekat ve operasyonun Münbiç bölgesinde Yani Ayneler da olabilir. Bunu tabii harekatı düzenleyecek olanlar biliyor en iyi şekilde ama bu iki bölgeden birinde ağırlığı Münbiç'te olduğu bir operasyon ve harekat yaşayabileceğimiz kanaatindeyim. Amerika zannediyorum bunun e, kokusunu veya bilgisini aldığı için böyle bir e, ikaz ve ihtarda bulundu diye düşünüyorum e, ilgili yerlere. Ama ben zaten süreç içerisinde öngördüğüm bir gelişmeydi bu. Ha bu operasyon ve harekat büyük harekata dönüşür mü? Onu sahadaki şartlar belirleyecek. Yani Amerika'nın burada en büyük korkusu geniş çaplı büyük bir harekat. Ama öyle bir şey olsa Amerika bu şekilde bir açıklama yapmaz.